Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Metehan'la birlikte tank oyununun part ikisini çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. Ee, bildiğiniz üzere e, cumartesi günü on beş otuzda e, canlı yayınımız var. Ama arkadaşlar şöyle bir karar verdik. Cumartesi günü olan e, canlı yayını iptal etmiyoruz arkadaşlar. Ama e, Perşembe günü, yani yarın Ee, arkadaşlar on altı otuzda, ya shorts videomdan bakarsınız zaten. on altı otuzda Metehan burada bu arada. Ee, bir canlı yayında alacak arkadaşlar. Katılmayı unutmayın. Poyraz'la da olabilir. Poyraz orada benim, Poyraz bu arada benim arkadaşım.
Katılın.
Haberin olsun. Ya Poyraz'la da olabilir arkadaşlar canlı yayın.
Bora kaç Bora. Bora kaç.
Yani Poyraz'la olacak zaten. Yarınki canlı yayında. Yani yarın da çekeceğiz, cumartesi günü de çekeceğiz. Yarın olan on altı otuz. Ondan Metehan beni öldürdün.
Ya yanlışlıkla oluyor.
Arkadaşlar ne diyordum ben?
Ya da ölmüyor bu adam ya.
Ya evet. Ya arkadaşlar cumartesi günü olan üç buçukta on beş otuzda, yarın olan on altı otuzda arkadaşlar. Kaçırmayın sakın. Katılım sağlayın arkadaşlar.
Evet. Bizim Robux almamız için o aboneler işte izleyiciler çok önemli yani. Öyle yapmamıza gerek şey var yani abone olmanıza falan. Böyle biz de uğraşıyoruz yani her YouTuber gibi.
Evet. Ben yavaş yavaş ben otuz beş seviye oldum.
Bora neredesin? Buluşalım.
Aha.
Ben kırk dördüm. Aa sen busun.
Arkanda biri var.
Aa,
Onu ben öldüreyim. Onu ben öldüreyim.
tamam öldür.
Şey fena sıkıyor ya.
Ölme oğlum.
Oha.
Kanka ben de bir kere ölme ya.
Hayır ölme şey değil. Seviyesini görmedim. Seviyesi yüksekmiş. Ve nasıl vurdu? Görmen lazım. Zaten gördüm.
Ya ben elli iki seviye oldum. O, da, o seni öldüren adamı öldüreni öldürdüm.
Aferin. <laughs>
Böyle saldırdım sonra arkadan birisi geldi bana falan saldırdı. Sonra direkt onu arkaladım zaten bitti. <laughs>
Sakın kaçırmayın dediğim gibi arkadaşlar canlı yayını.
Arkadaşlar bu arada altmış beş abone olduk. Yavaş yavaş büyüyoruz. Emek, e, abone olduğunuz için çok çok teşekkürler arkadaşlar. Abone olmak bedava arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Da, videoyu da videoya da like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ya. Tamam.
Arkadaşlar ate ateş hızı da önemli. Tata tata sıkmak için, taramalı sık sıkma, sıkmak için mermi hızıyla ateş hızı çok önemli arkadaşlar. Mermi sağlığı da iyi, önemli. Of şuradan kaç.
Arkadaşlar benim tankımda da ateş hızı önemli çünkü bu tank ateş hızına basınca çok hızlı gidiyor. O yüzden ben bu tankı seçiyorum.
Ya arkamdan biri geliyor. Kaç kaç. Ortaya, onu ortaya doğru.
Ha bu sensin.
Aa, bu sen değilsin ama. Ona vur.
Vuruyorum.
Bana vuruyor.
Bora dur, adamın dibine gitme, adamdan sen kaçman gerekiyor, sen adamın dibine giriyorsun.
Yardım et. Sen ölürsün. Sen ölürsün. Sen de ölme. Uzi. Neredesin? Buradasın. Uzi nereye sıkıyorsun? Uzi Uzi. Uzi neredesin?
Hayır hayır o benim kilim, o benim kilim. Heh, tamam.
Uzi. Abo.
Yardım edin.
Vuruyorum.
Vur vur vur.
Ölüyor.
Sen alır mısın onu?
Sen gene yanımda dur da. Bunlar fena hasar veriyor.
Ben şey yapıyorum, dikkatimi dağıtıyorum. Hadi.
Ya öl artık. Vur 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 vur. Vur vur.
Vuramıyorum. Gel lan buraya, sen buraya sallamazsın. Dur lan benim canım az.
Ateşkes yapalım. Bana vuruyorsun.
Yanlışlıkla oluyor. Bırakın ya.
Yarın birinci dönemin son günü. Yani karne almadan son günü.
Aga be. Ay, yalnız bu bize geliyor. Ha, bu, bu beni öldüren adam. Takım olmuştuk. Beni, bana ihanet etmiş. Saldır saldır saldır. Ben şurada vurdum.
Ateş hızına bir bastım var ya. Şimdi tata sıkacağım. Abo geliyor. Yardım et. Ölüyorum.
Oğlum ben onun arkasından gidiyordum.
Aa geliyor. Yardım please help me. Ölüyorum öldüm.
Hayır Bora.
Yapma be. Aga be.
Aga be. Aga be. Hayır ben de alıyorum. Olamam. Ya benim birazcık kasmam gerekiyor ya. Birazcık ya.
Arkadaşlar canlı yayın ya tekrar tekrar söylüyorum unutmamanız için. Lütfen canlı yayını kaçırmayın arkadaşlar. Tam saatinde e, canlı yayınımıza katılmış olun. Uzun sürer büyük ihtimalle. Bir saat, bir buçuk saat, iki saat falan sürer. Arkadaşlar Brawl Stars şu an şu an çoğunluk arkadaşlar Brawl Stars istedi.
Kanka benim
Ee, yani nereden istediğini biliyorsun falan diye sorarsanız da Shorts videosunda e, aa sensin.
Evet. Bana şu saldırıya yardım et.
Arkadaşlar Shorts videosunda anket açmıştım. Oradan oylama yapabilirsiniz. E, futbol yani P E S veya e, arkadaşlar Brawl Stars. Şu an çoğunluk Brawl Stars oy verdi arkadaşlar. Brawl Stars gelecek büyük ihtimalle. Lütfen kaçırmayın.
Belki ben de gelebilir.
Brawl Stars'ta katılan arkadaş öldüm. E, katılan arkadaşlarımız, yani Brawl Stars canlı yayına katılan arkadaşlarımızla beraber e, onların ismini alıp onlarla arkadaş olabilirim sizlerle arkadaşlar. Yani oyunda sizlerle arkadaş olabilirim veya e, normal oynarız.
Bora bana çok çok şey birisi saldırıyor şu anda. Bora birinci bana saldırıyor Bora.
Ben de biriyle savaşıyorum. Neden?
Birinci bana saldırıyor direkt birinci.
Ya birinci yüz yedi, onunla bir şey yok ya.
Oğlum çok var oğlum. O keskin nişancı. Ben mermiden de sıkıyorum da ben engellerim çok gibi şu anda.
Aa ben hasarı hiç basmadım.
<laughs> Unutkan Bora.
Ateş hızını fulledim galiba. Yok beş yapmışım ateş hızını. Hasar sıfır yani.
Evet. Hmm. Selamun aleyküm. Bora ben ne hangi videolar gelir başka?
Arkadaşlar biriyle savaşıyorum. Öleceğim yakında. Ölecekmişim gibi görünüyor.
Arkadaşlar ben bugünlerde çok hastayım. Burnum çok akıyor. Yani böyle yorumlara geçmiş olsun falan yazarsanız çok sevinirim. Yani gerçekten çok burnum akıyor ve hastayım. Yani kendimi de kötü hissediyorum. Kötü oluyor ya.
Metehan çok cızır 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 ses geliyor.
Ne oğlum ben yapmıyorum.
Ya bak elle elle hoparlörü hoparlörün yanına şey yapıyorsan öyle ses çıkar.
Dokunmuyorum. Do- Bak titizlikle şey yapıyorum. Dokunmuyorum ya.
Bak çık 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 ses geliyor.
Birisini aldım.
Ben de birilerine sıkıyorum.
Oğlum neredesin sen?
Bu arada e, çok oyna oynayamam.
Ortada mı buluşsak acaba?
Annem izin vermiyor yani çok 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 çok.
Ben de oynayamam. Az sonra yemek yiyeceğiz zaten.
Ben de ben birazdan kapatacağım.
Ben de kapatacağım videoyu. Bora beni anlamıyorsun.
Anlıyorum.
Ha, orta bomboş. Ortaya gelsene.
Bana sıkıyorlar. Burada bir sürü adam var.
Ama orta bomboş. Ben ortada katılıyorum.
Yanımda biri var. Acil. Ortaya doğru çekiyorum onu.
Neredesin ki? Ben birazcık şey yapıyorum. Kötüyüm genel olarak.
Ortaya gel. Tam ortaya gel. Ortaya doğru çekiyorum adamı.
Tam ortadayım şu anda.
Bak geliyor arkamdan. Aa gelmedi.
Şurada biri var.
Buna benzer biriydi.
Bana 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 bana. Oğlum senin canın mı?
Evet. Do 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 do.
Al onu.
Öl artık. Öldü. Yes. Bütün tasarları.
Nereye ben eski tankıma geri döndüm. otuz seviyede geliyor sanırım ya bu.
Aa! Öldüm.
<laughs> Bora dorsa düştü. <laughs> Hayır bana saldırıyorlar.
Ben beş dakikayı kapatacağım.
Aga bence başka bir şey yapmamız gerekiyor.
Ya bugün az konuşacağız. Yani az konuşmamız gerekiyor. Yarın konuşuruz zaten.
Ben pompalı olmaya karar verdim.
Yarın konuşuruz.
Nasıl yani? Anlamadım.
Aa, gene öldüm. Gene öldüm. Gene öldüm. Ark ya kapatayım mı?
Bilmiyorum ki. Oğlum daha hiç oynamadık ki. Devam ettiririz. Sen durdur onu. Yemekten sonra falan devam ettiririz.
Yok, yemekten sonra ben kapatacağım işte yemek şeyini. Bir daha o olmaz.
Neden?
Olmaz. İçeri geçeceğim. Ya beş dakika ben kapatırız.
Um, şimdi?
Hele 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 hele. Çare. beş dakikaya kapatacağım. Ya az önce de dedim dört dakika kaldı o yüzden. Birinciye sataşıyorum.
Ya abi ya.
Birinciyi öldürürsem var ya. Abo.
Hmm.
Abo.
Ya bana da
Bana da saldırıyorlar. Ölüyorum. Ölüyorum.
Bana ben bana ben çıksam ya.
Of, ben öldüm. Kapatıyorum, hadi görüşürüz.
Ben çıkamadım.
Arkadaşlar bu videoda ya bu video kısa oldu. Part ikisi. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.